Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Web üç nokta sıfır kavramından bahsedeceğim. E, Metaverse'ü anlatırken Web üç nokta sıfır kavramına geçişin gerçekleşmesi sebebiyle Metaverse kavramının günümüzde daha büyük bir öneme sahip olduğunu belirtmiştim. Şimdi ise Web üç nokta sıfırın ne olduğunu, nasıl ortaya çıktığını anlatmak istiyorum. Öncelikle Web üç nokta sıfır kavramının ne olduğunu daha iyi anlayabilmek için e, işin temeline inmek, yani Web bir nokta sıfır ve Web iki nokta sıfır kavramlarının ne olduğunu bilmemiz gerekmektedir. Bu yüzden öncelikle Web bir nokta sıfırdan bahsedeceğim. Web kavramı ilk olarak CERN'de çalışan Tim Berners-Lee tarafından ortaya atılmıştır. World Wide Web yani dünyayı saran ağ ifadesinin kısaltması ve günümüz internet teknolojisinin kullanıcıya görünen hali olarak açıklanabilmektedir. Gördüğümüz görsel dünyanın ilk web sayfası olarak kabul edilmektedir. Tim Berners-Lee tarafından hazırlanmıştır ve Web bir nokta sıfır kavramının hayata geçmesini sağlamıştır. Uzmanlar tarafından salt okunur web olarak da tanımlanan bu dönem, sabit içeriklerden oluşan tek yönlü bilgi akışının gerçekleştiği bir dönemdi. İnsanlar tamamen tüketici rolündeydi. Yani sadece okuyabiliyor, dinleyebiliyor, izleyebiliyor veya görebiliyorlardı. Web bir nokta sıfırın ardından iki bin dört yılında artık tam anlamıyla Web iki nokta sıfıra geçiş yapılmıştı. Sadece okuyucu olan bizler artık web dünyasında içerik üreticisi olabiliyorduk. Bilgisayarların yanı sıra artık mobil cihazlarda internet aleminde aktif olmaya başlamıştı. Web iki nokta sıfır ile birlikte web siteleri User Generated Content yani kullanıcı tarafından oluşturulan içeriklerle dolmaya başladı. Günümüzde kullandığımız birçok platform bu dönemde ortaya çıktı ve bu dönemin gelişmesinde çok büyük rol oynadılar. Daha önce insan makine arasında olan iletişim Web iki nokta sıfır ile birlikte platformların da yardımıyla insan, platform, insan arasında olmaya başladı. Yani platformlar yardımıyla insanlar arasında bir etkileşim oluştu. Artık web sitesine ihtiyaç duymadan bu platformlar üzerinden içerikleri paylaşarak tüm dünya ile haberleşme sağlanabiliyordu. Aynı zamanda gözler Web üç nokta sıfırda aramaya başladı. Ancak bu dönemlerde Web üç nokta sıfıra geçiş hala bir hayal boyutundaydı.
Aracı platformlar yardımı ile insanlar birbirleriyle iletişime geçebiliyor, kendi içeriklerini üretebiliyor ve paylaşabiliyorlardı. Ancak insanların yoğun bir şekilde bu platformları kullanmaları ciddi bir ticaret ağına dönüştü. Bizler bu platformlara doğrudan ödeme yapmasak da reklamlar aracılığıyla çok büyük kazançlar sağlandı. Web iki sıfır oldukça iyi bir gelişmeydi ancak yine de yeniliğe ihtiyacımız vardı. Artık akıllara yeni sorular gelmekteydi ve bunlardan birisi de Web bir sıfır ve Web iki sıfırda ortak olan bir merkeze bağlılığa neden mecbur olduğumuzdu. Hem Web bir sıfırda hem de Web iki sıfırda bir sunucuda veriler toplanmakta ve bu sunucular aracılığıyla iletişim sağlanmaktaydı. Yani ilk başta insan sunucu olan iletişim insan sunucu insan haline almıştı. Ancak neden bir aracıya ihtiyaç duyuyoruz ki? Blockchain teknolojisi sayesinde merkeziyetsizlik kavramının da önemli bir hal alması ile artık bir merkeze bağlı olmadan doğrudan iletişim kurulabileceği anlaşıldı ve bu da Web üç sıfıra geçişin artık başladığını gösterdi. Makinelerin aracı ile değil de bloklar halinde birbirlerine bağlanarak herhangi bir merkeze ihtiyaç duymadan iletişime geçmelerini sağlayan bir kavram oldu. Birçok firma artık bu kavram için geliştirmelere başladı. Web üç sıfıra geçiş tamamlandığında artık arkadaşlarımızın bilgisayarına doğrudan bağlanabilecek ve veri aktarımı gerçekleştirebileceğiz. Kişisel veri işleme ve paylaşma gibi sorunları ortadan tamamen kaldırabilecek bir teknolojidir Web üç sıfır teknolojisi. Artık kimseyle kişisel veri paylaşmaya gerek kalmayacak, kontrol tamamen kullanıcıda olacaktır. Web iki sıfır ile oluşturulmuş tüm uygulamalar yani app'ler Web üç sıfır ile artık DApp adını almaya başladı. Blockchain teknolojisi sayesinde demiştim biraz önce. İşte bu konuda bir örnek vererek bu durumu açıklamak istiyorum. Örneğin Web iki sıfır döneminde veri depolama işlemi için kullanılan Dropbox veya Google Drive ve benzeri depolama hizmetleri belirli bir merkeze bağlı olarak çalışmakta ve verilerimiz belirli bir sunucuda depolanmaktaydı. Ancak Web üç sıfır ile geliştirilmiş bir DApp olan Storj bizlere merkeziyetsiz yani decentralized bir bulut depolama hizmeti sunuyor. Aslında Web üç sıfır coinlerini incelerken detaylı bir şekilde bakacağız ancak Storj'dan kısaca bahsetmek istiyorum.
Çalışma mantığından bahsetmek gerekirse Storj, merkezi olmayan bir mimariye sahiptir. Depolamak istediğimiz her dosya seksen parçaya bölünür ve her bir parça farklı makinede, farklı güç kaynakları, farklı ağlar, farklı coğrafyalarda, farklı bir düğüm üzerinde depolanır. Her dosya A E S iki yüz elli altı G C M simetrik şifreleme kullanılarak şifrelenir. Dosyaların bölünmesi benzersiz bir performans ve dayanıklılık sağlar. Ayrıca güvenlik ve gizlilik konusunda da üst düzey bir performans sağlar. Bu ve benzeri birçok blockchain projesi mevcut ve hala geliştirmeleri devam eden yüzlerce Web üç nokta sıfır coin projesi bulunmakta. Tüm bu projeleri inceleme videolarımızda detaylı olarak göreceğiz. Web üç nokta sıfır veri ve içerik paylaşımları için oldukça güzel bir teknoloji olacak gibi. Çünkü verilerin bloklar halinde aktarılması hız ve performans sağlayacak, şifrelenerek depolanması ve ancak şifrelerin çözülmesi yani doğrulanabilirlik ile verilere müdahalenin söz konusu olması güvenlik sağlayacak. İçerik üreticilerinin telif konusuyla ilgili olarak N F T kavramının ortaya çıkmış olması ve yaygın bir şekilde kullanılıyor olması telif diye bir sorunu doğrudan ortadan kaldırıyor olacak. Yani şimdi olduğu gibi sanatçı sanat eseri karşılığında hakkını alabilecek. Yapılacak alışverişler için de ödeme yöntemi olarak kullanılabilecek onlarca kripto para da halihazırda bulunmakta. Bundan sonraki videolarda Web üç nokta sıfır ve Metaverse coinleri hakkında proje incelemeleri gerçekleştirerek edindiğim bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Takip etmeyi unutmayın.